Sen al.
Al al.
Birinci oyuncu entry'yi alır mısın kanka? Adam.
Bir, bir, bir bildi entry Reyna.
Bu- Reyna'yı ben de alışayım da. Böyle iyiyse kitleyelim.
Kanka aslında en güzeli Phoenix amına.
Kanka smoke'umuz yok.
Phoenix'in değeri bilinmiyor.
Görüş mü smoke mu?
Güzel soru. Keşke kitlemeseydim.
Smoke alayım mı?
Al ya.
Hı? Yine birim alayım.
Helal.
Bir tane de mid var.
Heal var mı?
Sova low.
Heal var mı?
Şey.
Heal.
Omen low pardon. Bir mid.
Biliyordum böyle olacağını.
yirmi bir vurdum ya. Omen yirmi bir. Jet altmış. Sol arka. Öyle.
Lint.
Adam tarıyor ya.
Aldık ya. Ben vuramadım.
Smokelandım. Sağda var biri. Gitme. Infomuz yok ki, adam ilk gelmiş.
Reyna sağ olsun. O da sağındaydı. Aynen oradaydı en son. Helal.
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 Yukarıdan gelir illa.
Rotate'liyorum.
Buradalar. Yukarı çıktı. Bravo.
Heal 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 heal.
Sizi kör edebilir miyim? Ya kör olun. Var mı silah?
Jet otuz dokuz vurdum. A girdiler. Safe sol.
Kuruyor kanka, duymuyor musun? Senin kulağın yok mu?
Hayır, fake vermiş olabiliyor ya.
Kanka duyuyoruz da sakin ol yani. Yani kurduğu için roundu kazanmıyor.
Kalabalık.
Abi girdi mid.
Geçmiş.
Mid girdi. Oh ne kadar güzel vuruşlar. Oh.
Oha. Nasıl direkt cross?
Kanka diğerleri A'ya gider bence.
O nasıl ölmüyor?
Et yedi.
Solunda belki, solunda.
Helal.
Mid var. Kalabalık. Geçmiş olabilir. Haberin yok.
Geldiler geldiler B geldiler.
Geri çık, geri çık.
Gösterebiliyor musun bana?
Abi.
Oha. Phoenix'e bak. Bravo. Arkalarındayım. Helal. Mid'de adam. Ben nasıl arkasındayım? Çık. Helal.
B.
A.
Koşuyorlar be. Bravo.
Spike burada.
Yarak.
Helal. Bir tane daha var. Direkt oradan.
Bak yine arkam geldi.
Ay şu adam hala A'da ya.
Arkadaşlar.
Helal lan.
Mid'e bakıyor, A'ya bakıyorum diyor. Bak şu an
Kardeş sen de bir karar ver. Az önce diyordun ki mid'e bakıyorum. Şimdi de diyorsun ki A'ya bakıyorum. Ben her iki eldir mid'den beleş ölüyorum.
Kanka A. Ya seni tutacağım mide sokayım ben ya. Yeter ya.
Tamam güzel. Omen burada. Flash attı yanlış görmedim.
adam.
Aynen.
Silah almaya gelebilir bak, dikkat et.
Lan midden geldi ya.
Helal.
<laughs> Takım oyunu amına koyayım.
Adam adamın feleği şaştı lan.
Seni biliyorlar mı?
A'da da var.
Yok.
Geçti sarının arkasına. Helal helal. Sıkıntı yok.
kırk kırk. Birini zaten öldürdüm.
Kanka körden oyun oynayamayacağım şimdi.
Ya kaçamadım ya.
O sarının arkasında, sarının arkasında.
Tamam.
yüz yirmi beş vurdum. Yani robot yüz yirmi beş. Öyle.
Ay.
Abi Breach var ya çok kanser amına koyayım. B.
Öyle.
B mi?
A yani. Ananı sikeyim.
Spike. Spike burada. Ortada Spike.
Hayda.
Ulti.
Senin
Ahmet bekle, geliyorum, arkalayacağım.
çıktı. İkisi de çıktı. kırk. Of. Canını fulluyor sağda. Helal. kırk vurdum, altmış canı var.
Backside'a bak, backside.
Yak bir yere.
Allah.
Helal.
Adamın var ya kokusunu aldı lan. Helal kanka, güzel oldu.
Helal slow keke.
B, B, B.
Geliyor.
B. Sen A kal Reyna.
Geliyor.
Kanka orospuluk yapacağım şimdi. Hazır olun.
Değil var ya.
Oy.
Mükemmel.
An
Diyorsun ya. Bravo. Bu biraz arkacı ama.
Aynen midden falan gelir şimdi o.
Hı hı hı. Peki.
Ha, dedim size midde diye.
Adam kaçmaktan oyun oynayamıyor. <laughs>
D K'nın. otuz dokuz vurdum.
Ah be elli vurdum ya.
T-Base tarafı.
Canı az.
elli.
Hesaplayamıyorum.
Sağa gitti Omen orada. Şey bilim orada değil.
yetmiş canı var.
Yaksana oğlum.
Oy.
Helal lan.
on bire bir yalnız.
O F F.